Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Faslun fin necaseti ve aksamiha. Necaset ve kısımları hakkında fasıl. Naqsimu en necasete ila kısmeyni. Necaseti diyor iki kısma böleriz. Necaseti ikiye ayırırız. Birincisi hükmiyetün, ikincisi ve hakikiyet. Yani necaset iki kısımdır. Hükmü necaset, hakiki necaset. Hükmü necaset nedir? Ve hiye, o da nedir? El kaimetu, kaim olan ne ile? Bil a'zai, uzuvlarla kaim olan necasettir. Neden önce? Kable tathiriha. O uzuvlar, azalar yıkanmadan önce, temizlenmeden önce diyelim, temizlenmeden önce ne ile? Bil vudu'i, abdestle, evil gusli veya da gusülle. Yani uzuvların gusül veya abdest ile temizlenmeden önceki haline ne denir? Hükmü necaset denir. Yani abdestli olmayan kimse hükmen pistir. Pis olduğu için zaten namaza dururken abdest farz oluyor. Eğer temiz olsa farz olmazdı. Tabi hükmü necaset bu. İkincisi ve hakikiyetün. Tabi hükmü necaset de ikiye ayrılıyor. Bir abdestsizlik hali, bir de cünüplük hali. Ve hakikiyetün, hakiki necaset ve hiye kısman. O da iki kısımdır. Hakiki necaset de iki kısımdır. Birincisi mugallazatun, necaseti galiza, ağır necaset. Ve muhaffefetun, necaseti hafife. Bu da hafif necaset. Peki fel mugallazatun, necaseti galiza, ağır necaset ne gibidir? Keddemil mefsuhi, akan kan, akıcı kan ne hükmündedir? Ağır necaset hükmündedir. Vel hamri, içki. İçki de ağır necaset hükmündedir. Ve lahmil meyteti, laşenin eti, yani besmelesiz kesilen hayvanın eti de necaseti galiza hükmündedir. Ve cildiha, onun işte derisi.
Ve bevli ma la yu'kelu lahmuhu. Ve bevli ma öyle bir şeyin idrarı ki la yu'kelu yenmiyor lahmuhu eti. Eti yenmeyen hayvanların da idrarı necaseti galizadır. Ne gibi? Kezzibi, işte kurt gibi. Ve bevlil ademiyyi, İnsanoğlunun idrarı da necaseti galizadır. Velev razi'an, süt emen bebek olsa bile. Hani bazıları diyor ki işte bebeğin gerçi öyle ufak bir ihtilaf var da
Kızla erkek çocuk arasında da fark var.
onu okumadım bilmiyorum, belki vardır da hatırlamıyorum yani. İşte emen çocuğun kusmu necis değildir diye tercih edilmeyen fetva da var. Yani tercih edilen görüşe göre ne olursa olsun ister emsin ister yesin idrarı da kusmu da necis hükmündedir. Vel ma'fufu minha. Bu saydıklarımızdan af miktarı nedir? Miktaru vezni dirhemi. Dirhem miktarıdır. İnkâne camideten, eğer donuksa. Ömer Nasuhi Bilmen'in şeyine göre dirhem miktarı 4,5 grama tekabül ediyor. Burada 20 kırat, şurada bizzat hani şey yaptım. 20 kırat diyor. 20 kırat da 4,5 grama tekabül eder. Katı olanlarda. Ve ardul keffi avuç genişliğidir. Avuç içidir. İnkânet mâi'aten eğer sıvı ise. Tabi şu hocam şimdi avuç dediğimiz avuç böyle gözüküyor ama burası değil. Elimizi şöyle yaptığımız zaman içine ne kadar sıvı alabiliyorsa, yani böyle yaparsak bayağı olur. Elimizi düz yaptığımız zaman şu şekil, şu hafif böyle bir çukur tarzı bir şey var ya, orası yani. Oradan taşmaya başladığı an artık af sınırından çıkar.
Tam düz yap bir. Seninki düz oluyor bak, benimki düz olmuyor.
Hocam öyle değil. Öyle bayağı alırsın.
Olmuyor olmuyor. Acıyor. Açamıyorum çok.
Ha, çalışmaktan. Tamam hocam, ona bir şey demiyorum.
Yok o çalışmaktan. Motor sürdü.
Katıysa 4,5 gram, sıvıysa el ayası kadar dedik. Bu necaseti galizanın hükmü. Yani bir kimsenin üstünde işte dirhem miktarından fazla necaset varsa artık namazı olmaz. Vel muhaffefetü, peki necaseti hafife ne gibidir? Kebevli ma yu'kelu lahmuhu. Eti yenen hayvanların idrarı gibi. Mesela işte ineğin idrarı.
Ne gibi? Kel ibili, deve gibi. Vel bakari, işte öküz gibi.
Lavaboya gidebilir miyiz?
Vel ganemi, koyun gibi. Ve hur'it tayri, kuş gibi. Kuşun pisliği. Hangi kuş? Ellezi, öyle kuş ki la yu'kelu lahmuhu. Eti yenmeyen kuşların pisliği de necaseti hafifedir. Peki niye? Çünkü onlardan korunmak zor olduğundan dolayı. Hani
Umumu belvanın
karada olsa kaçarsın hayvandan ama hayvan yukarıdan gidiyor. Çat pisletti. O necaseti hafifeye giriyor. Ne gibi? Kessakri doğan gibi. Vel hideeti, çaylak gibi. Vel gurabi, karga gibi. Şimdi sakarla hide, yani doğanla çaylağı neye misal verdi? Eti
yenme.
yenmeyen hayvanlara verdi. Aynı gurab, karga, bu da aynı. Vel ma'fuvu minha. Bunlardan af edilen miktar nedir? Rubu'u sevbi, elbisenin dörtte biri. Yani elbisen ne? İşte kazak. Bunun dörtte birine kadar ruhsatı var. İşte ayağında pantolon, şal var, neyse artık. Bunun dörtte birine kadar miktarı var. Tabi bu fetvadır. Yani o şekilde namaz kılacaksın değil. İmam-ı Azam Efendimiz'e sormuşlar. İşte çamur temiz midir? Çamur temizdir dedi. Üzerine bir damla sıçradı. Efendim, İmam-ı Azam Efendimiz çıkardı onu. Dediler ya imam, insanlara caizdir diye fetva veriyorsun. Kendin çıkar diyorsun. Ben fetvayı söyledim. Takvayla amel ediyor. Yani üzerine çamur geldi, çıkar. Mesela şeyde der yani fıkıh kitaplarında bir kimsenin üzerinde dirhem miktarı necaset olsa namazı sahih midir? Sahihtir. Ancak o namaz mekruhtur. Yani bile bile sen biliyorsun necasetin olduğunu bile bile o necasetle Allah'ın huzuruna çıkman bir edepsizliktir yani.
Biraz önceki geçen o içkiyi biraz açalım mı? Yani içki döküldü, damladı falan, hani alkol şeyi.
Yani neyini hocam açalım?
Ondan mı bahsediyorsun?
Tabii ya, üzerine içki geldi. Dirhem miktarına kadar ruhsatı var. Dirhem miktarı oldu mu namazın olmaz. Yani aynı idrar gibi. Yani biraz daha açacak olursak, yani affedersin işte hayvanın idrarı, yani ineğin onun idrarı ondan daha hafif. Yani baktığın zaman o necaseti galize kabul ediliyor.
O zaman kolonya türü veya dezenfektan türü şeyler falan.
Yok, onlar şey değil hocam. O etil alkolle o farklı. O alkoller namaza engel değil. Buradaki alkolden kasıt bu şekil işte haram olan içki insanı sarhoş eder. Yoksa o hani alkolde birkaç çeşit var. O etil alkol dediğimiz buraya girmiyor. Mesela kolonya, o hiçbir şey yok yani. İstediğin kadar yıka, sür, ne yaparsan yap. Namaza engel değil yani o.
Muhaffefede de asgari miktar Katı ve sıvı ayrımı var mı?
Yok.
Yok. Sadece elbisenin dörtte biri.
Aha.
Yani muhaffefeyi mugallazadan ayıran fark bu mu olmuş oluyor o zaman?
O oluyor hocam işte.
Elbisenin dörtte biri mi?
Yani o zaman içki üzerine damladığında elbisenin dörtte biri olacak o zaman. Dörtte birini geçerse
Hayır işte içki necaseti galiza.
muhaffefeden saymadım mı?
Hayır hocam nerede?
<coughs> Galizadan saydı. En yukarıda.
Ya pardon, çok özür diliyorum. O yüzden kafam karıştı.
Necaseti galiza.
Muhabbet öyle dönünce.
Ne olmasın.
Dersi dinlemiyorsun sanki.
Hayır, kafam o yüzden karıştı.
Yok şeyle karıştı. İşte alkol falan, etil alkolü falan söyleyince o şey değil yani.
He.
O necaset sayılmıyor. Tamam. Faslun fi taksimin ahara lin necaseti. Necasetin başka bir taksimi hakkında fasıl. Ve tenkasimu eyzan, aynı şekilde bu necaset taksim edilir. İla mer'iyetin ve gayri mer'iyetin, yani görünen necaset ve gayri mer'iyetin, görünmeyen necaset diye yine ikiye ayrılır. Fel mer'iyetu, görünen necaset, ve hiyelleti, öyle bir necasettir ki türa gözükür ba'del işte cefaf veya cifaf, kuruduktan sonra gözükür. Kuruduktan sonra gözüken necaset. Peki bunun durumu nedir? Tethuru, bu necaset temizlenir. Bizevali ayniha, bizzat aynının temizlenmesiyle, giderilmesiyle. İlla ma yeşukka, ama artık yani sen kazıdın, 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 kazıdın çıkmıyor. Artık ona yapacak bir şey yok. Mesela ne bileyim kurumuş kümesteki hayvan pisliklerini düşünelim şimdi. Üzerimize geldi veya da bir yere geldi, neyse artık kazıdık artık iyice gitti, tamam temiz sayılır. Ama kazıyorsun, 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 ufak bir renk kalmış böyle, yani o çıkmıyor artık. Tamam, o yapacak bir şey yok.
Kuruyan meninin hükmü de buraya mı girer?
Kuruyan meni hatta o diğerlerinden şey ayrılıyor yani. Zaten Şafilerde necaset bile değil yani. Ovaladın, döküldü, bitti, temizdir. Kuruyan meni temizdir. Dedik. Ve gayrul meri'iyeti, gözükmeyen necaset, ve hiyelleti la tura ba'del cefa. Kuruduktan sonra gözükmeyendir bu gayrul meri'ye. Peki bu nasıl temizlenecek? Tathuru bil gusli thelâfen. 3 defa yıkamak ve le asri külli merretin. Her defasında sıkmakla temizlenmiş olur. Yıkadın, sıkacak. Peki sıkmanın ölçüsü ne? Sıkmanın ölçüsü kişinin kendi gücü.
Kendin yıkıyorsun, senin gücün. Ve teslifil cefafi fîmâ lâ yen'asuru. Peki halıyı düşünelim şimdi. Halıyı yıkadık. Halı komple necaset oldu. Yıkayacağız. Gözükmeyen bir çocuk işedi diyelim. Peki bunu yıkamanın ölçüsü ne? Halı sıkılmaz. O zaman onun da ölçüsü kurumaktır. O zaman 3 defa kuruyacak. Bir defa yıkadın, kurudu halı. İkinciye yıkayacaksın, üçüncüye yıkayacaksın. Ve teslifil cefafi fîmâ, yani ve teslifil cefaf kurumayı üçlemek fi ma la yen'asru, sıkılmayan yerlerde, sıkılmayan durumlarda kurumanın üçlemesi lazım.
Ne yapalım?
Kitab-ı Salati, namaz kitabı. Es-salatu, namaz, lügaten, lügatta nedir? Ed-dua'u, duadır. Yani salat kelimesinin lügat manası nedir? Dua demektir. Hani bazıları diyor ya, kardeşim salat dua demek. Sizin dediğiniz gibi öyle eğilip kalkmak 5 defa falan böyle bir şey yoktur. Dua edin diyor Allah diyor adam. Ve şer'an, ıstılahta ise ibaretün, ibarettir. Neden ibarettir? An ekvalin, sözlerden ve ef'alin, fiillerden. Daha nedir? Müfettahatün bit tekbir. Tekbirle başlar bu işte ef'al. Muhattemetün bit teslim. Teslimle biter. Bu fiiller, bu sözler tekbirle başlar, selamla biter. Ne ile? Bişeraita mahsusetin, kendine ait hususi şartlarla. Ve şartu, şart nedir? Huve o ma kâne haricen anil mahiyeti. Mahiyetten hariç olan şeydir. Yani mahiyet dediğimiz şey nedir? Min haythu huve huve. Yani bir şeyi oluşturan şey. Namazı oluşturan şeylerin dışında olana ne denir? Şart denir. Evver rüknü vel fardu bi hilafihi. Rükün ve farz bunun hilafınadır. Yani mahiyetin dışından değildir. Namaz dediğimiz şey neden meydana geliyor işte? Ne bileyim, kıyam, kıraat, rükû, secde. Bunlardan meydana geliyor değil mi? Bunların dışındakilere şart denir ama rükün ve farzlar bunun hilafınadır. Yani rükün ve farz dediğimiz şeyler namazı oluşturan unsurlar olabilir. Şimdi faslun fi beyani şurutiha vücuben ve sıhhaten. Sıhhat ve vücub bakımından namazın şartlarının beyanı. Şurutu vücubiha selâsetün. Namazın vacip olmasının şartı üçtür. Birincisi el-İslamu, İslam.
İkincisi vel buluğu, kişinin buluğ çağına girmesi. Üçüncüsü vel aklu, akıl. Yani Müslüman olmayan, buluğ çağına girmiş olmayan ve aklı olmayan kimseye namaz farz değildir. Yani bir kimseye namaz emrinin hitap edebilmesi için bu üçü lazım. Daha şimdi peki durum ne? Ve şurudu sıhhatiha. Namaz vacip oldu. Kişiye namaz farz oldu ama bir de ne var? O namazın sahih olmasının, geçerli olabilmesinin şartları var. Sebatun alel asah, en sahih olan görüşe göre 7 tanedir. Şart neydi? O namazın dışında şart koşulan şeyler. Yani daha namaza başlamadın. Namaza başlamak için yapman gereken fiiller. Birincisi taharetül bedeni. Bedenin temizlenmesi. Neden? Minel hadesil esgari vel ekberi. Hadesi esgar, hadesi ekberden temizlenmesi. Hadesi esgar nedir? Küçük abdestsizlik. Bu da normal abdestsizlik hali. Hadesi ekber büyük abdestsizlik, büyük pislik. Bu da cünüplük hali. Kişinin bu hallerden temizlenmesi lazım. İki, ve thevbi, yani taharetü thevbi demektir. Elbisenin de temiz olması lazım. Üçüncüsü vel mekan, yani taharetül mekan, mekanın da temiz olması lazım. Dördüncüsü ve setrul avreti, işte avret mahallinin örtülmesi lazım. Bu da nedir? Göbekle diz kapağı arası. Beşincisi ve niyetu, niyet etmek, bila faslin, ayırmaksızın, beynaha, niyet ile ve beyne tahrimeti, tahrime arasını. Yani niyeti yaptın, o tahrimeyi alana kadar arada namaza muhalif bir şey yapmayacaksın. Aldın, adam bekliyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. Namaza muhalifi, sonra Allahu Ekber mesela. Genelde cenaze namazlarında adam hemen niyeti yapıyor. İşte sağa bakıyor, sola bakıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. İmam Allahu Ekber deyince Allahu Ekber diyor. İmama uymadı o. Çünkü niye? Niyet ile tahrimenin arasını ayırdı. Ha, niyeti yaptın, bekliyorsun böyle. Namaza muhalif hiçbir şey yapmıyorsun. Yani bekliyorsun sadece imamın tekbir almasını bekliyorsun. Ha tamam. O zaman aradan 3 saniye 5 saniye geçse bile yine imama uymuş olursun. Ama sen niyeti yaptın, niyeti yaptıktan sonra namaza muhalif işler yapıyorsun. Bakıyorsun, sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun. O yaptığın işler niyetle tahrimenin arasını ayırmış olduğundan dolayı sen Allahu Ekber dediğinde imama uymuş olmuyorsun. Çünkü niye? Niyet koptu.
Ama bu niyet şartı, rüknü değil.
Şart meydana gelmedi ki namaza başlayabilirsin.
Tam şart geldi, niyet etti.
Ama
Ama tahrime ile arasındaki onun şeyi ne, delili ne?
Ben de onu söyledim hocam. Şu var. Adam sağa sola
Niye yani?
ha?
baksa muhalif olarak ne yapar mesela namaza?
Şimdi bak, niyet Niyet ile tahrimenin arasında namaza muhalif bir şey olduğu zaman niyet kalkmış kabul ediliyor.
Kastetmesi mesela bu adam diliyle getirmedi niyetini ama kastetti namaza.
Tamam. Zaten kasıt kalptir. Dil şart değildir.
Tamam. Tamam kastetti.
Hatta bir kimse kalbiyle kastetmese.
Zaten bu adam her türlü kastını kalbiyle yapmış olacak zaten. Sağa baksa sola baksa da döndüğünde yine kalbi tekrar etmiş olacak.
Hocam bu sadece bakmak değil. Adam namazla bağını kopartıyor. Yani namazdayken gözün gidince namazın bozuluyor mu?
Ama namazda değilsin halen daha.
Şimdi bak ben şunu diyorum.
Bozulmuyor.
Gitme. Buradaki ölçü ne? Sadece mücerret bir bakmak değil. Adam yani namazla bağını kopardı. Niyet etti ama sağa bakıyor, sola bakıyor, belki hareket yapıyor, birine işaret yapıyor. Bu bağ koparmıştır. Bu necaset gibi değil. İşte diyeceksin hocam o zaman yani temizliği yaptın. O temizlik devam ediyor değil mi sürekli? Yani üzerine ilk temizliği yaptın, tahareti yaptın. Sonra bir necaset arız olsa oluyor mu? Olmuyor. Niyeti yaptın. O niyetin üzerine başka şeyler arız olduğu zaman yine aynı şekilde. Yani sen şartı getirdin ama namaza başlamadan şartı kendin bozdun. Başka şeylere gitti. Gitti. Bu genelde cenazelerde oluyor zaten. Adam görüyorum yani, bakıyor ben imam bekliyor. Biraz uzun süre demek ki tekbir alması, namaza durması. Bakıyorsun konuşuyor, şey yapıyor, hareket yapıyor böyle. Sonra imam Allahu Ekber dediği gibi Allahu Ekber diyor. Ya niyeti yeniden yaptı o anda.
Kalben yapmıştır.
Ya niyeti yeniden yaptı, kurtarır tamam. Ama niyeti yapmadı. Bakıyorsun çünkü imamla beraber niyet ediyor. Ha diyeceksin bunu sen nasıl görüyorsun? Ben bekliyorum hususi. Yani niyeti imam tekbir alınca alıyor. İş garanti olsun diye. Adam bekliyor, sağa bakıyor, sola bakıyor, hareket yapıyor. O gider yani. Uydum hazır olan imama diyor. Bakıyorsun. İşaret yapıyor. Telefonu sessize alıyor ondan sonra. Koptu yani. Ara koptu. En güzeli hemen yani tekbirin hemen öncesinde niyet etmektir. Ki niyette burada söylemiyor ama mesela diyelim ki sen dilinle öğlene niyet ettin.
Cahil.
Kalbinle ikindiye niyet ettin. Hangi namazı kılıyorsun? İkindi.
Kalp olarak.
İkindi.
Kalbi baz alınır. Yani burada kastır.
Kalbe bas.
Niyet sadece dil değildir. Hatta sadece dille söylenmesi mekruhtur. Kişinin kalbinin kastetmesi lazım.
İman da böyle.
وَالنِّيَّةُ بِلَا فَاصِلٍ بَيْنَهَا وَبَيْنَ التَّحْرِيمَةِ. Niyet ile tahrime arasına bir fasıla girmeyecek.
Altıncısı vel ilmu biduhulil vakti, vaktin girdiğini bilecek.
Bu bizim karayollarında çalışan abiler var ya.
Yedincisi,
Dikkatimi çekti. İki tanesi böyle, ben ezan okumaya gireceğim. Daha 2 dakika var, namaz kılıyor. Allah Allah dedim. Neyse dün öğrendim ki vaktin namazını kılıyormuş. Öğlen namazının farzını. Abi dedim niye böyle yapıyorsunuz? Hocam dedi beklemiyorlar dedi. Hem zaten arkadaşlar bize böyle namaz kabul olur dedi. Olur mu dedim ya. Namazın şartı dedim. Vaktin girmesidir dedim. Vakit girmeden dedim namaz olmaz.
bir dakika, bunlar gelecek vaktin namazını kılıyor.
Tabii öğlen namazının girmesine daha 4 dakika var, farzı kılıyor. Niye yapıyorsunuz dedim. Bizim arkadaşlar var dedi. Dedim bunlar oluyor dedi.
Allah Allah.
Nasıl oluyormuş dedim. Onlar Şafii herhalde, ona göre oluyor hocam dedi. Dedim Şafii'si Hanefisi yok dedim. Vakit vakittir. Vakit girmediyse namaz olmaz. Öyle mi hocam dedi. Öyle dedim. Ondan sonra tamam hocam dedi. Ne yapacaksın dedim. Kılamayacağım hocam dedi. İzin vermiyorlar mı dedim. Yok hocam dedi. İkindiye kadar izin yok dedi. Yani dedim beklemiyorlarsa dedim. Dün beklemediler mesela hocam dedi. 2 dakika beklememişler. Erken namaz kılıyor dedim. Erken namaz olmaz. Ne yapacağım, bu namazı da kılamayacağım hocam dedi. Dedim o zaman dedim yani en kötü ihtimal cem kalıyor geriye. Yapacak bir şey yok. Çünkü izin de vermiyorlar. Hiçbir şekilde beklemiyorlar da. En azından dedim öğlenle ikindi yani. Cem edebilirsin. Öyle bir imkan da olursa. Onun dışında dedim vakit girmeden namaz olmaz. Mesela bu yapılıyor günümüzde. Sabah işe gidecek adam otobüste yakalanıyor. İstanbul şartlarında. 2 saat yolculuk sürüyor. Vakit çıkıyor arada. Ne yapacağım diyor. Erkenden 2 dakika erken kılıyor namazını. Aslında olmuyor namaz.
Olmaz hocam ya.
Namaz olmuyor.
Kesinlikle olmaz ya.
Bunu yapan çok var Türkiye'de.
Allah Allah.
Çok var bunu yapan. Bir gün aradı birisi Ankara'da. Hocam dedi işe gidiyorum dedi. Akşam namazını her gün aynı şey oluyor dedi. Akşam namazını dedi 5 dakika önce kılabilir miyim? Yok olmaz. Niye?
Hocam o zaman bunun biraz da sorumlusu biziz. Seferdeyken şurada burada sıkıştın mı cem yapabilirsin ruhsatına. Ha, insanlar da hep cem yapıyor.
Ama soranlar genelde Cem'i de bilmiyor. O ne diyor?
Yani, Allah Allah.
Ya bunu çok yapan var. İşte neye gidiyor? İslami bir yaşantı üzerine düzen kurulmadığı için aralara namazları sıkıştırmaya çalışıyoruz. Ondan oluyor.
Doğru. Yani o
Allah millete de yardım etsin şimdi.
çalışma yeri.
Şartlar, düzen, insanları
Yani şuraya bak ya, sen gavur musun ya? Gavurun fabrikasına gidip çalışıyorsun. Sana izin veriyor. Git namazını kıl diye. Müslüman olduğunu söyleyen adamlar
beklemeyen Müslüman ya. Cuma'ya gelen insanlar. 2 dakika daha beklese adam vaktinde namazını kılacak. 2 dakika daha beklemiş olacak.
Ama yemek için de bir saat ayırıyor biliyor musun?
Tabii sigara molası şu. Yazık yani.
sigaraya verdiği değeri namaza vermiyor.
Evet, yedincisi vastikbalül kıbleti, kıbleye yönelmek. Bunlar neydi? Bunlar şartları. Namazın dışında ya daha namaza başlamadan yapman gereken şeyler. Faslun fi erkaniha. Erkanuha seb'atun alel meşhur. En meşhur olan görüşe göre namazın rükünleri 7 tanedir. Birincisi nedir? Et-tahrimet. Tahrime.
Şimdi şeyi soracağım hocam. Biz 6 tane diyebiliriz ya, çocukluktan beri ezberleriz.
Evet.
Buraya mekanı eklemiş. 7 yaptı ya. Namazın şartlarından mekan. Niye mekanı koydu oraya?
Namazın şartlarından 3. maddede diyorsun.
Hı. Mekanı niye koydu?
Bizde tek bir maddede hepsini toplamış burada.
Yok, bizde mekan yoktur. Hadesten taharet, necasetten taharet.
Hocam necasetten taharet deriz, biz geçeriz.
Mekan niye koymuş yani? Niye mekanı koymuş?
O da şart.
Namazın şartlarından. Mekan şart mı?
Tabii hocam. Biz hocam bizde ne? Hadesten taharet, necasetten taharet. Hani ayrım yok. Ne elbise ayrımı var, ne beden ayrımı var, ne mekan ayrımı, hiçbir şey yok.
Mekan?
Öyle değil mi? Öğrendiğimizde neydi? Necasetten taharet. Bitti. Ha, hocalar anlatırken hep elbise dedi de elbise değil.
Mekanı niye koymuş?
Kıldığın yer de temiz olması lazım. Tabii o secde mahalli.
Yani bunu aslında o zaman 1, 2 ve 3. madde şeye gitmiş olmuş.
Necasetten taharet.
Necasetten taharet olmuş.
Aha öyle öyle. Ama bu mekandan kasıt şeydir.
Mekanın temizliği mi acaba?
Şey.
Yine necasete gidiyor işte.
Anladım hani mekan temizliği ondan mı necaset dediniz?
Necasete
Yani taharet kısmına koydunuz onu.
Hı hı.
oraya gidiyor.
O yüzden oraya koyuyor.
Hı hı.
Ya yoksa yeryüzü mescit.
Ben de öyle düşündüm.
Hani mescit o zaman şu çıkmış oluyor. Ha, mescit dışında namaz kılınmaz mı? Mescit şartı orada. O değil aslında. Kılacağın yerin temiz olması.
Temiz olması.
Kılacağın yerde necaset temizlemesi lazım.
Kılacağın yeri. Yani bu işte secde yaptığın yer, ayağının değdiği yer, şu bu buralar.
O kaydı. Ha.
Yani mesela gittin secdeye, aradaki yer. Orası şart değil.
Yoksa mekan şartı düşünmüş oluyor insan.
Doğru.
Evet. İster istemez aklı öyle geliyor.
Tamam, rükünleri dedik. Birincisi tahrime dedik. Yani namazın dışındaki fiilleri haram kılma işi diyoruz ya. Allah lafzıyla oluyor. Vel kıyamu gelecek ekber lafzı falan onlar vaciptir diyecek. Vel kıyamu işte kıyamda durmak, ayakta durmak biliyoruz. Vel kıraatu kıraat. Kıraat nedir? Farzdır. Mutlak olarak kıraat farzdır. Vel rükû'u işte rükû yapmak ve sücudu secde yapmak. Vel ku'udul ahiru kadrat teşehhüdü. Son oturuşta teşehhüd miktarı oturmak da nedir? Rüknüdür. Vel huruc bi sun'ihi kişinin kendi iradesiyle çıkmak. Bu son madde İmameyn ile İmam-ı Azam arasında veya da tarafeyn ile İmam-ı Azam arasında olabilir. Hangisi olduğunu şimdi karıştırdım. İhtilaflı. Huruç bi sun'ihi demek şu: kişinin namazdan kendi iradesiyle çıkması. Mesela bir kimse son oturuşu yaptı. Teşehhüdü de okudu. Ettehiyyatı da okudu. Sonra affedersin abdesti bozuldu. İmam-ı Azam'a göre namazı bozuldu. Çünkü niye? Kendi iradesiyle çıkmadı namazdan.
Ama imameyn veya tarafeyn artık karşı tarafı göre söyleyeyim. Onlara göre bozulmuştur. Namaz bitmiştir. İster kendi iradesi olsun, ister kendi iradesi olmasın namaz tamamlanmıştır. Yani kişinin en son namazdan kendi iradesiyle çıkması lazım. Yani selam değil ha. Adam teşehhüdü okudu son oturuştan sonra. Ettehiyyatı okudu. Kalktı gitti. Tamam. Burada ittifakla zaten namaz bitti. Selam bile vermedi diyelim. Vacibi terk etti ama namaz tamamlanmıştır. Şimdi kendi irade, bu ihtilaf sadece işte iradesiyle olmadan namaz bozuldu. Orada.
Kıyamdayken biri sana çarptı, birkaç adım yürüdün.
O hocam o ittifakla gitti zaten. Namazı bozan bir şey.
Tam son oturuştasın, çocuk geldi, yuvarladı şöyle yattı kendini, hani şöyle üstüne atladı, yuvarlandın.
Mekandan ayrıldın diyelim. Bu namaz kıldığın mekandan ayrıldın. İmam-ı Azam'a göre namaz gitti. Çünkü niye? Kendi iradenle olmadı.
Eyvallah.
Ama biz tabii İmam-ı Azam'ın fetvasını burada almıyoruz.
Alıyoruz. Şimdi ne olduğuna bakmak lazım hocam duruma göre. Kitap müellif aldı zaten.
Evet.
Vel huruc bi sun'i.
Biz bunu
Hocam ders aslında daha okuyacaktım da bugün aradaki müzakerelerden dersi burada
şey ama bugün biraz uzadı. Müzakerelerden.
İsmail hocam benim şeyim bitmiyor ki.
bitirelim.
Adam diyor ki damıtacağım diyor, uzatma tamam abi damıt.
Tamam. Video bitsin de.
Tamam. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah'ım.